Moon River, wider than a mile, I'm crossing you in style someday. Old dream maker, you heartbreaker, wherever you're going, I'm going your way. Two drifters off to see the world. There's such a lot of world to see.
Bir süredir Kung Fu'ya çalıştım. Öğreniyorum Kung Fu'yu ve söyleyeceğim birçok şey var. Kung Fu artık Çinlilerin hayatının bir parçası haline geldi. Mesela o parklarda barfiks çubuğu egzersiz eden yaşlı dedeler ya da tombey yumruğu ya da taiji'ye çalışanlar. Ve ben de bir süredir öğreniyorum Kung Fu'yu ve gerçekten çok yoruluyorum. Mesela her ertesi sabah kalktığımda kollarım ya da bacaklarım artık kendimin değil diye hissediyorum. Ama Çince'de şöyle bir deyim var. Sahnede bir dakika, aşağıda 10 sene. Ve benim de kendime güvenim tam, yani kendime tam güveniyorum ve Kung Fu öğrenmeye devam edeceğim.